Ordu Ünye Halil Çam Arılığı. Arılarımıza bakıyoruz. Bugün Kasım ayının
30 Kasım.
30 Ekim başlangıcı.
30 Ekim he.
Ay sonu.
30 Ekim.
Şurupları vermiştik daha önceden ama geç kaldığımız için arı bunları parça parça etmiş. Şimdi temizlemeye uğraşıyoruz. Bunun süresi normalde 3 gün. 3 gün sonra bu poşetlerin buradan alınması lazım. Bunları geçen hafta pazar günü vermiştik. O yüzden pazardan pazara böyle araya gelince bir miktar sıkıntı oluyor. Kış hazırlığımıza başladık. Şu anda arımızın köpüklerini koyuyoruz. Geçen hazırlamıştım köpüklerimi.
Bu köpekleri koyma amacımız ne?
Arıcı olan herkes bilir.
Yalıtım olması.
Tabii ki kış sezonunda arının daha
Daha rahat kışlaması.
soğuktan korunarak daha az bal tüketip bal stoğunun yeterli olması. Bir de bunların arasının nemini almak için daha sonra karton yerleştireceğiz. Bazı peteklerime koydum. Buradaki fazlalık petek çerçevelerimi alıyorum. Bunlarda bir miktar bal vardı. Hiçbirini tertemiz olmuş. Hepsini arılar halletmiş. Ve şurubumuzu da koyalım. Şurubumuzu da koyalım şöyle. Burayı temizleyelim ama burayı temizlemeden olmaz. Heh, tamam. Evet. Bunu da kapatınca çarşamba günü gelmeyi hedefliyoruz ama gelebilirsek, hava iyi olursa geleceğiz. Yağmur yağarsa pazara kalacak. Bu da yine güzel bir peteğimiz. İki ara arasında fark var. Az önce gördüğünüz poşeti lime lime yapmıştı ama bunda sıkıntı yok. Bunu henüz daha parçalayamamış. Şöyle açalım, boşaltalım, içinde arı kalmasın hiçbir yerde. Arımız ziyan olmasın. Tabii bunları ben böyle atıyormuş ama sonra toplayacağız. Şunda ki son durum nedir? Ha, bunda balı açamamış. Bunu yine burada bırakmayacağız. Almamız gerekiyor. Yani havada soğuyor yavaş yavaş. Burada arı artık bunu alacağım diye kendini öldürebiliyor.
Ver. Ver bana.
Poşetleri burada koyalım ama şöyle koymamız gerekiyor normal şartlarda. Bu çubuk bunun değil. Bu çubuk bunun değil. Buradan yine uygun çubuklarımızdan bir tanesini koyalım. Yalıtım yapması için. Bütün altında açık. Bakın arı geçse şurada yarasın. Şurubumuzu da koyalım şöyle.
Son olarak şurubu koyuyoruz.
Ama şu poşet bu olmadı buna ya. Bunu almamız lazım burada.
Tamam, bunu değiştirelim o zaman.
Onu değiştireceğiz. Yeni çubuklarımızdan koyacağız. Tamamdır. Olmadıysa oldu. Üzerinde kapattık mı bir miktar daha Kasım ayında havalar iyi olduğu sürece bakacağız. 1 Şubat'a kadar çıktığı zaman hiçbir problem yok. 1 Şubat'tan sonrasını
Evet, şimdi geldik yine devretmeye. Bu ruşeti
tam gaz verip devam edeceğiz. Ruşeti devredeceğiz. Evet. Bir petek ihtiyacımız var şimdi.
devretmemiz gerekiyor.
Petek yukarıda. Onu durdu da petek getir istersen. Onları da kışın nemini alsın diye koyuyoruz. Arılarımız nemden ölmesin diye koyuyoruz.
Bölme tahtası, köpük ve karton yani.
Evet. Bu arımız sonbahar bölmesi.
Sırasıyla.
Çok güçlü arımız değil. Çok güçlü bir arımız değil ama şöyle bakalım yine yavrusu var mı? Yavrusu varsa bu arımız kıştan çıkacaktır. Evet.
Evet, yavrusu var.
Gördüğünüz gibi şurada bir miktar güzel bir yavrusu var.
Arkada da var.
Mevcut da fena değil. Bu arı kıştan çıkar. Güzel yine muhafaza edersek. Arı sağlıklı olduktan sonra, hastalık olmadıktan sonra ooo çok güzel.
Maşallah.
Sonbahar bölmesi olmasına rağmen gayet güzel yavrusu var. Poşetlerden kışa hazırlık kovana aktarıyoruz. Geçen hafta hepsi bitmemişti. O yüzden bu haftaya kaldı. Evet, gayet de güzel oldu. 4 çerçeve arımız güzel bir şekilde. Bak, içindeki mevcut da fena değil. Şimdi bunu da buna silkeleyeceğiz.
İşte.
Vurmadan havada silkeleyeceğiz. Çünkü vurduğum zaman arı çok düşüyor. Bismillah.
Geri kalan da bir çuvala sıktık mı işlem tamamdır. Böyle şekillerde olduğu gibi bir çuvalı düzeltelim. Bir defa vurmamız yeterli. Zaten ikinci vurduğumuzda arı ölüyor. Bir de şurubunu verdik mi? Şurubumuz nerede Furkan? Şurubu da bulaştık mı? Tamam. Şöyle tekrar koyalım. Yumuşak kovanımızdan büyük kovana terfi bu. Kapağını getirdin mi oğlum sen bana? Bak getirmişim. Ver kapağını da. Tamam. Yeniden bakmaya devam edelim.
Bu aramızda rutin bakım.
Bütün bakım. Köpüklerini koyuyoruz. İçindeki fazla çerçeveleri alıyoruz. Yani burası Karadeniz bölgesi, Ordu, Ünye olduğu için bu çerçeveler içeride neden kalıyor diye sorabilirsiniz ama hava şartları iyi olduğu için ben bıraktım. Henüz daha tam soğumadı. Kasım ayının sonuna kadar zaten bizim burada arılar kış uykusuna yatmıyor. Kasım ayından sonra bak evet biraz siyahlaşmış ama bunlarda bal vardı. Arı hepsi bunları almış. Gayet güzel bir şekilde. Bunları da alalım. Bunları köpükleri koyalım. Şöyle de kartonları da koyalım. Bir temizleyelim.
Onu bir temizle.
Evet. Koyduk mu? Bu arada bir göster beni. Bu arada bu maskelerimiz Hatay'dan Mehmet Erol'un maskeleri. İsmail Akgüz beyefendinin tavsiyeleriyle aldık. 3 yıldır kullanıyorum.
3 yıldır gayet memnunum. Öncesinde sanki hiç maske giymemişiz. Kendi kendimize eziyet etmişiz diyorum. Böyle bir icat çıkardığı için de Mehmet Eroğlu'na teşekkür ediyorum. Ancak rahat rahat arı bakabiliyoruz. Onu da söylemeden geçmeyelim.
Evet, bu arımızı da kapattık.
Bu arada bu el demirinde en son nihai karar kıldım. El demirim. Hani belki 8-10 tane el demiri değiştirdim ama en güzeli kullandığım bu. Şurubumuzu alalım. Ay maşallah. Evet, bu arı da bu iyi olduğu için, arı güçlü olduğu için naylonu yemiş. Şurup var diye ne yapsın?
Paramparça etmiş.
Naylonu da şurup zannetmiş. Ne güzel şurup veriyor arıya. Ya burada da bir şey bırakmamış doğal olarak. Bunu da alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz?
Köpük yerleştireceğiz. Karton da var. Güzel.
Ve karton işi devam. Bugün hava da güzel, gayet güzel. Ekim ayının sonu hazırlığımız devam ediyor. Şimdi bu şurupluğu ne yapayım ben? Biraz şuraya hemen yanaştırayım. Şöyle bir köpük yer açayım şöyle hafiften. Köpüğümüzü de buraya koyalım. Temiz tarafa gelsin.
Aslında karton köpük olduktan sonra şeye gerek yok. Bölme tahtasına.
Ya bu zaten bölme tahtası görevi yapıyor. Ama bölme tahtası köpüğün sağa sola kaymasını engelliyor. Yine de bir işlevi var. Şurubumuzu da verdikten sonra şurup kovasından bir delik bulmuşlar.
O şişme yapmış baksana.
Doğru olmadı ama yapacak bir şey yok artık, idare edeceğiz. Bu arada efendim her şeyi koyalım. Şöyle sallanmasın. Bu sıramız da tamam. Şimdi 3 sıra daha kaldı yukarıda.